Amerikalı teknoloji devi Apple'la devam edelim. Tedarikte Çin'in önemine vurgu yapan bir değerlendirme paylaştı Apple şirketi ve şirketin CEO'su Tim Cook, bizim için dünya Çin'den daha, bizim için tüm dünyaya baktığın zaman Çin'den daha kritik bir tedarik zinciri yok açıklamasını yaptı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin teknoloji devi Apple'dan Çin'in tedarik gücünü öven dikkat çekici bir açıklama geldi. Şirketin CEO'su Tim Cook, "Bizim için dünyada Çin'den daha kritik bir tedarik zinciri yok" dedi.
Almost exactly 5 years ago, I spoke publicly about APA for the very first time.
Çin'deki iş ortaklarıyla karşılıklı kazanca dayalı ilişkilerini geliştirerek sürdüreceklerini vurguladı.
A new camera captures shots you never could before.
Apple'ın Şangay şehrindeki yeni mağazasının açılışına katılan Cook, şirketin ülkedeki önde gelen iş ortakları olan tedarikçi şirketlerin yöneticileriyle buluştu. İmalat alanında Çin'deki alt yüklenicilerin Apple için önemine işaret eden Tim Cook, Çin'le Amerika Birleşik Devletleri ve Batı arasında jeopolitik gerilimlerin, ekonomik güvenliğe ilişkin endişeleri ve tedarik zincirlerinin yeniden yapılandırılmasına yönelik eğilimleri artırdığı bir dönemde Çinli şirketlerin Apple'ın tedarik zincirindeki önemine vurgu yaptı. Cook, Apple'ın Şanghay'daki uygulamalı araştırma merkezini tüm ürün gruplarındaki üretimi desteklemek üzere genişleteceklerini, ayrıca bu yıl ülkenin en önemli teknoloji merkezi şehirlerinden Shenzhen'da yeni bir laboratuvar kurmayı planladıklarını ifade etti. Şanghay'ın Xingang ilçesinde açılan Apple mağazası, ülkenin Çin, Hong Kong, Macao ve Tayvan'ı içeren geniş Çin bölgesinde açtığı 57. mağaza oldu. Dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi BYD, 1995'ten bu yana Apple ürünleri için metal kaplama imalatı yapıyor. Şirket ayrıca iPhone, iPad ve Apple Watch için de özel montaj hizmetleri sağlıyor. Çinli kadın girişimci Su Qingfei'nin 2023'te kurduğu Lens Teknoloji ise 2006'dan bu yana Apple'la çalışıyor. Apple'la 2012'de çalışmaya başlayan Everwin Precision ise Mac bilgisayarların yanı sıra Apple Watch ve Vision Pro için elektronik parça üretiyor.
Anyone out there.